Dostlar hepinize merhaba. Bugün de öğlen sonu koyunu buraya getirdik. Bu gördüğünüz döş, geçenlerde de video çekmiştim. Burada tam güneye düşüyor burası. Dün yüksek dağlara kar yağmıştı, şu karşılara, Binboğalara falan, hatta arkasındaki dağda daha toz var. Kar yağdığı için Poyraz'la birlikte onun soğuğu geliyor. Aşağılarda da az yağmur yağdı. Zaten hemen kuruttu Poyraz. Adettendir, hemen yağmur yağsın arkasına Poyraz. Az da olsa otu yumuşatmış. Şöyle yeşil otlar var. Koyunlar onları çok güzel seçiyorlar içinden. Böyle boz otu yiyor yani. Bozla yeşili karışık. Şimdi büyükler zamanında hep söylerlerdi. Küçükbaş hayvanları dağların zirvesine falan yayacaksın ki ikizlik oranı yüksek olacak. Tabii ikizlik biraz sıkıntılı. Şöyle yani. Koyun bazen kuzuyu doyurmuyor. Birini alıyor, birini almıyor görmediğin zaman, o da problem. O yüzden genelde küçükbaş hayvanlar dağları seviyor. İnsanlar için de rahat. Yani böyle dağı sarıp gittiği zaman yayla gibi düşün yani. Etrafında tarla yok, bir şey yok. Aman acaba ekine mi kaçtı? İşte armuda koşarken yeni ekilen buğday yerlerini mi depeledi? Çayıra mı gitti? Böyle bir kaygınız olmuyor. Onlar da tabii yazın güzel oluyor. Çobanlar için su olsa en rahatı dağ. Mesela bu bir ekip işi. Ekip kuvvetli olsa ne yapacaksın? Yazın tankerini getireceğim. Konteyner de olacak veya çadır. Bu dağın dibine konacaksın. İlkbaharda bu dağ yayılır. Yani mesela Haziran'a doğru kuruyor. Onun Mayıs'ın 20'sine kadar falan buraları yayacaksın. Hayvanlar hem zil yer. Ondan sonra başka yerlere geçersin mesela. Atıyorum şu karşıdaki Beloluğa falan. O zaman güzel olur. Ama bizim koyun daha bu dağa geleli ya 3 gün oldu ya 4 gün oldu. Olmuyor işte. Şimdi şu anda yediği otların bir kısmını burada ilkbaharda yemeliydi ki otu depelemeliydi hem yangına karşı hem de yani otun yeşili daha uzun gidiyor. Yani bizim eski koyunculardan bir abi derdi hep. Koyun bir yeri iyicene kazıdığı zaman yeşili 1,5 ay daha fazla gider. Yani suratınızı nasıl tıraş ediyorsunuz, sakal gür çıkıyor ve saç gür çıkıyor. Ona benzer bir şey.
Bu sumaklar da artık normal bir ağaç gibi bayağı büyümeye başlamışlar. Eskiden böyle çok küçük oluyorlardı. Demek ki hayvanlar yiyordu. Şu ayarda ancak oluyordu. Şimdi bu da sıkıntılı bir durum. Yani bir yandan diyoruz küçükbaş hayvan olduğu zaman <clears throat> bu tarz ağaçlar büyümüyor. Küçük baş hayvan olmasa da olmuyor. Bir şekilde büyüyor. Yani şimdi normal ormanların geneline baktığın zaman küçükbaş hayvan olsa da olmasa da bir şekilde orman büyümüş. Meşeler bayağı sıklaştı Köroğlu Dağı'nda. Küçükbaş hayvan azalınca. Meşeyi budadığın zaman daha çok gelişiyor. Çoğalıyor yani. Eskiden insanlar geçim kaynağını hayvancılığa bağlamıştı. Her evde hayvan vardı. O kadar da kesiyorlardı. Bu ardışlar olduğuna göre herhalde küçük başının o kadar da zararı yok. Keçinin biraz oluyor tepesini kesince. Bir de o deminki ikizlik olayında, yani size göre belki şehir efsanesi olabilir, kulaktan dolma. Köroğlu Dağı'nda kale var. Kale diyoruz. Zamanında orada bir video çekmiştim zaten. Orada hayvanın yavrusunu ikiz yapan, yani hayvana ikiz doğurtturan otlar var diyorlar da. Bence o şöyledir. Hayvan orada iyi besleniyordur. Güçlü oluyor, ikiz doğuruyordur. Yani mesela ondan kaynaklı olabilir. Psikolojik olarak insan birçok şeye hazırlanmalı. Mesela sabahleyin biraz korktum ya, çok mu soğuktur acaba, kırağı mı düştü dedim. Koyunları biraz geç çıkardım, 8.30 gibi. Şimdi erken çıkarsan hayvanın yavru atmasına sebep oluyor. O yüzden ben de geç çıkarttım. Yoruluyoruz da. Bazen de düşünüyorum. Sabahleyin şu dağların yarısına kadar kar vardı. Arkadaşlar sordum. Bizim Maraş'ın Pazarcık ilçesinde oraya gelip hayvancılık yapan arkadaşlar var sezon itibariyle. Onların hayvanları halen duruyor işte. Karın olmadığı yere doğru inmişler aşağı. Şu Üçoluk dediğimiz dağda da var. Neden onlar gecikiyor dostlar? Bazen insan bulduğu nimetlerin kıymetini bilmeli. Bakın burada ot basılı duruyor. Hayvan yok. O insanlar da diyor ki biz diyor bir hafta geç gitsek bizim için kârdır diyor.
Biz oraya gittiğimiz zaman diyor hemen hayvan içeri koyuyoruz. Yani ben de düşünüyorum şimdi o insanlar dağda duruyorlar. Alışıklar, hayvanlara alışık. Normalde bizim koyun da gece burada yatsa ne olacak ki? Güneyde bir yere yatar. Şimdi yem de pahalı. Pazarcıklı bir arkadaşımız beni aramıştı bir kere. 85 koyuna sabah akşam yem veriyorum dedi. Ben bir fotoğrafını gördüm. Hep kayalık. Yani biz buraya kaya diyoruz ya. Bura onun yanında melek derler ya. Öyle bir şey. Çok taşlı. Hayvanları yoruyor bayağı. Ve nitekim ot da yok. Burada şöyle bir çelişki var. Yani şimdi bir köyde 40 bin koyun var ama hiç mera yok. Yani başka yerlere güvenerek hayvancılık yapılabiliyor. Burada kocaman bir vadi var. Hiç hayvan yok. Onlar her yıl ihaleye girerler. İhale olmazsa adam yaylasız kalsa acaba ne yapacak mesela? Biz de onlara helal olsun diyoruz. Bu karda kışta ailece. Üstelik de daha çetrefilli bir şey var. O dağın başında peynir yapıyorlar. Yağ yapıyorlar. Bu da kolay değil. Ama bazı bölgelerde Elbistan tarafında erken göçüyorlar. Demek ki pazarcının da kendine göre bir bölgesi farklı, bir bölgesi farklı. <coughs> Hayvanın tabiatında doğa var. Şimdi normalinde hayvancılık böyle yapılmamalı. Hayvancılık bu hayvanı çamurdan, şuradan, buradan kurtarmak için mesela onlar yerlerini biliyorlar. Dağda nereye çadır kurulur, kurt nereden gelir, o nereden gelir, bu nereden gelir, hepsini yıllar boyunca biliyorlar. Mesela o dağlardan aşıp gidiyorlar kestirmeden. Şimdi normalinde hayvancılık ilkbaharda hayvanı dağa götürürsün, kar yağdığında getirirsin. Eve git gel git gel bunlar olmuyor.
Zor diyecek olursak o adamlar da dağın başına geliyor. Elektrik yok, o yok, bu yok. Dediğim gibi katık bile yapıyorlar. Yani hayvanları sağım bile yapıyorlar. O yüzden bizim köyün içinde daha farklı şeyler yapmamız lazım. Yani kapının önünde elektriğim var, suyum var. Elektrikle de her şey yapılıyor yani. Sağım makinesi de kullanılabilir. Gerekirse gece de yaparsın. Ama işte insanlarımız çok aşırı şekilde köylerden soyutlanmışlar. Herkes çocuğumu okutayım derdinde. En çok da üniversite mezunları boşta. Askerliğini yapan bir genç eğer hayvancılık falan yapıyorsa, kendi işine başlıyorsa 20 küsür yaşında başlıyor. Kariyerini yapıyor. Çobancılığa da artık kariyer diyelim, o kadar da şey yapmayalım yani. <laughs> İşlerini yaparken diğer üniversiteli arkadaşımız işte master yapayım, yurt dışına gideyim. Artık işe mi başlamak istemiyorlar ne? Uzatıyorlar. Yaş oluyor 35. Ondan sonra memleketi sana verseler ne olacak? Bir insan 20-22 yaşında üniversiteyi bitirebiliyor. Yani biz insanlar okumasın demiyoruz. Bu yanlış anlaşılıyor. Elbette ki okuyacaklar. Ama yani bir okuyacağım diye de 40 yılını heba etmeyeceksin. Kendine, ailene, ülkene verimli olmak istiyorsan bir an evvel bir meslek dalı, bir iş kolu seçeceksin. Hangisini seviyorsan veya hangisini daha okuduğunda sana rahat geliyorsa o işten yola çıkacaksın, işine devam edeceksin. Bu sabahleyin bir video izledim. 30 dakikalık bir videoyu zevkle izledim. Bir daha izlerim gerekirse tekrarını. 91 yaşında bir amca, 3. 4. kuşaktır bu işi yapıyorlar Samsun'da. Koyunculuk yapmışlar, tavukçuluk yapmışlar. Halen de yapıyorlar organik olarak. Yani Allah uzun ve sağlıklı ömürler versin. Spiker arkadaş yaşını sordu, yani bu sağlık nereden geliyor falan, halen yürüyor, işler falan yapıyor. Doğal besleniyorum diyor. Stres yapmıyorum.
Şimdi bir kuşak köyü unutursa arkasındaki diğer kuşak köye gelemez ki. Az çok temelde bir şey olacak yani. Yani temelde bir şey olmazsa o adam ileride bu işleri yapmaya kalkışsa hikaye. Hastalıklar çoğalıyor. Kanser normal bir grip gibi yani. Çünkü hiç beslenemiyoruz. Hep sıkıntı, hep sıkıntı. O yüzden vakalar çoğalıyor. Mesela ben buralara geldiğim zaman büyük bir keyif alıyorum. Buraya <clears throat> pardon, seyyar dükkanımızla geliyoruz. Ne güzel hayvanlarımızı otlatıyoruz. Buralarda gelecek görememek şuna dayanıyor. İnsanlarımızın beklentileri yüksek. Yani katrilyon bekliyoruz. İşte geçiniyoruz, şudur budur hikayesi değil. Her girdikleri işler trilyonluk olacak ki tatmin edecek. Ona hiç erişemesen ne olacak? Hepten boşa çıktı. Ne olacak ki? Yani biz de buralarda yaşıyoruz tek başımıza. Şart mı birilerinin peşinden gitmek? Geçimin neredeyse orada kalırsın. Bu işler tam anlamıyla yapılırsa devasa paralar var. Çok mutlu oldum. Mesela markette Antep peyniri gördüm. Onu da herhalde duyduğum kadarıyla pazarcıklar arkadaşlar yine yapıyormuş. Yaylalara yol gidiyor. Araçlar çıkıyor orada o ürünleri alıyor sanırım. Bazen eşekle indiriyorlar, atla indiriyorlar. Yani markalaşmak, ondan sonra <coughs> koyun peynirini insanlara kabul ettirmek, yalan yanlış koyun eti kokuyor. Bilmem işte efendim sütü kokuyor. Kokacak tabii ya, doğal besleniyor. Biraz hijyenik yaparsan. Şimdi burada ardıç var. Şu karşıki dağda meşe var, çakşır var. 200 tane keçi besleyecek bir insan parayı koyacak yer bulamaz. Yani böyle tam anlamıyla o hayvanları sağıp sütünü değerlendirseler parayı koyacak yer bulamazlar. Mandacılık yapılabilir. Yani böyle biraz sivrilmiş şeyler. Mesela Afyon'da manda çok önemli. Yoğurdu, sütü falan.
Şimdi bunlardan hiçbirini yapmayacağız. Ondan sonra şikayetçi olacağız. Nasıl olacak? Şurada 200-300 hayvanın biz daha hiç memesine dokunmamışız birkaç keçi hariç. Hep söyleriz ya. Yılda laktasyon süresince bir süt bir kuzu demektir. Yani yıl boyunca sütten elde ettiğin gelirle bir kuzu alabiliyorsun. Yani koyunun bugün 200 tane ise 200 kuzusu varsa katığını da aldığın zaman 400 kuzu almış gibi oluyorsun. Esas bu teknolojiler rahat yapılır. Yani aşı yolları var, sağım sistemleri var. Olmayacak bir şey değil. Sadece süt ırkı hayvanları getirmek lazım. Mesela ivesi koyunları çok sütlüdür. Kangalın sağım süresi biraz kısadır. Bir de insanlar şimdi kuzuyu değerlendirmek için koçu erken katıyor. Mesela şu anda bizim koyunlar yavaş yavaş doğurmaya başlayacak. Bu koyunun ilkbahara kadar süt olmaz. Ha biz şu anda doğru yapıyoruz. Neden doğru yapıyoruz? Çünkü sadece kuzuya çalıştığımız için bunu yapmak zorundayız. Ama sağım sistemi olsa, koyunlar da süt ırkı hayvanlar olsa biz ne yapacağız? Doğumları Mart'a Nisan'a denk getireceğiz. Tam çayırın üzerine sütün gür olduğu dönemlerde biz tutacağız. Koyunlarımızı o tarihte yavaş yavaş sağmaya başlayacağız. Çünkü o tarihte ne oluyor? Kuzu da yeşilin üzerine doğuyor, kendisini kurtarıyor. Koyun da yeşille kuzuyu çabuk doyuruyor, sütü artıyor. Ve ben bu ilkbaharda şöyle yapıyordum mesela, koyun biraz kötü çıkmıştı yaza. 150 koyun ayrı yaylıyordu. Her akşam geldiğimde yaylımdan 1 kilo sade arpa o yeşilin üzerine dökerdim. Kuzuyla birlikte çıkardığımda merayı biraz dolaştırıyordum kuzu alışsın diye. Kuzu anasını emiyordu. Bir saat sonra koyunların memeleri gelişiyordu. Çünkü altyapısı sağlam yani yaylımdan gelmiş ince çayır dediğimiz çok vitaminli, proteinli yeşil otun üzerine su gibi. Onun üstüne bir de arpa döktüğünüz zaman o da tutuyor hayvanı. Dinç tutuyor. Çabuk da toparlıyor hayvan. Nasip olursa bu sene de öyle yapacağım. Biz birazcık da bilmeden koyuna flushing uygulaması yapmışız. Yani flushing şöyle. Ben koçları yine geç katarım düşüncesiyle ayarlamıştım. Abim katalım dedi. Erken de olsun bu sene kurbanlığımız yok dedi. Yani kuzuyu sattık bu sene. Her yıl bırakıyorduk. Erkekli dişili. Hal öyle olunca biz de koyunu arpaladık. Yani koçları katınca da koyun çabuk koça gelmeye başladı. Mayıs'ın birine kadar biz her gün, yani oysa Mayıs'ta bizim burada koyun doyar ama işte biraz havalar sert gitti, soğuktu.
Döktük yemi. <coughs> Hayvanlar onun üstüne toparladı kendini, koça geldiler. İşte bazen bahsederim dostlar. Yani altyapı eksiklikleri bölge bölge çok değişiyor. Mesela bizim buralarda bazen ben düşünüyorum, 10-15 yıldır biz ancak bir traktör alabilmişiz. Ancak bir işletme yapabilmişiz. Mevcutta da hayvanlar böyle. Yani zor. Çünkü bir torba yem 800 lira. Şimdi yarın bir gün ben doğuran her koyunu ayırıp evde bakacağım. Belki de o koyun ta Mayıs'ta dışarıya çıkacak veya Nisan'da çıkacak. Elbette kuzusu büyüyecektir ama o yüzden <coughs> buralarda mümkün olduğunca işte doğadan faydalanmaya çalışıyoruz. Yani devletin bu işi yapan gençlere biraz el atması lazım. Yani işletme yapmada çok zorlanıyoruz. Prosedürler ağır. İşte devlete başvurduğum zaman müşterektir, oradır, buradır. Esasında üretim yapan insanlara destek verilmeli. Bu iş biterse taşıma suyla değirmen dönmez. Yurt dışından et getirmişsin, süt tozu getirmişsin, bilmem buğday getirmişsin. Bir gün ambargoyu uygularlar, yerine oturursun. Ne güzel yani köyde bir insan kanatlı hayvanını, süt hayvanını, et hayvanını üretiyorsa bu bir fabrikadır ya. Hem de sezonun büyük bir bölümünde doğadan faydalanıyor. Girdi maliyetleri yüksek olmazsa biz ne yapacağız? Hayvanlarımızın yemini kolay bir şekilde tedarik edeceğiz. Hayvan, özür. Yani hayvanın yemini temin etmek için 2-3 milyonluk traktör alıyoruz. Bu da çok büyük bir arazi de işlemiyoruz. İki tane ekipmanı belki bugün 300 bin liradır. Büyük bir kötenli kiltevatör. Pulluk yani. Bu böyle mi olmalı ya? Ama inat da bir murattır. 15 yıldır inat ediyorsak bu işi yaparak inat etmeye devam edeceğiz. Çam sakızı çoban armağan diyelim mesleğimiz gibi. Yılda ne kadar karımız olursa. Yavaş yavaş da düze çıkıyoruz. Birçok engeli atlattık.
İnşallah bir dahakine de kısmen de olsa sulu tarıma geçeriz. Tarlalarımızı sularız. Malın yiyeceğinin bir kısmı yonca falan olursa kendi tarlamızdan bu kadar sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Bizler biraz koyuna nazik davranıyoruz. İnternetten takip ediyorum. Doğu bölgelerinde insanlar yollarda seyahat ederken koyun doğuruyor, kar yağıyor üstüne. Alışmış hayvan o coğrafyaya, o rezilliğe. Ama bizim buradaki hayvanlar en ufak şeyde kuzu atıyor. Dediğim gibi dostlar, teknoloji gelişti. Her şey bir konteyner ve 3 veya 5 tonluk su tankerine bakar. Hayvanı istediğiniz yerde otlatırsınız o zaman. Planlarımızın arasında bu da var. Güzel meydan okuyorum tek başıma. Şuna baksana. Tabii biz eve gelmek zorunda kalıyoruz. Eve gelmek hiç hoşuma gitmiyor. Evin etrafı zibil oluyor. Hayvanlar o sıcağa maruz kalıyor. Ama böyle yüksek bir yerde rüzgara karşı yatsa, hayvanları götürsek orada suyunu içse, kalktığında hemen direkt meranın üzerinde olsa bu daha güzel olacak. Hem gürültüye, toza, dumana maruz kalmaz. İnşallah bir gün bir ekip kurarız. Onu da yaparız. İyi bir yağışlı olsaydı ot yeşillenecek diyeceğine. Koyunlarımız daha güzel yayılacaktı. Ama koyun buluyor, seçiyor ot. Koyun ineğe göre avantajı budur. Yani istediğin zaman hemen dağlara çıkabiliyorsun. Ha, bu saatte herkes eve giderken ben dağdayım mesela. Otunu buldurabiliyoruz hayvana. Bu zayıf hayvanlarımızı da seçeceğiz. İçeride belli bir dönem yemleyeceğiz. Koçlarımız çok zayıfladı ya. Koçlar kalabalık olduğu için ayıramadık koçları bu sene arpa vermeye. Aslında 10 tane koçu böyle 5-5 salmamız lazımdı. Önce 5 tane saldık içine. Sonra hepsini nöbetleşe salsak hem koçlar yorulmaz hem zayıflamaz. Döl verimi de yüksek olur. Günler kısa. Akşam olmaya başladı.
Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hayvancılık, tarım hepimiz için önemlidir. Gün gelir ki gıdaya erişmek çok zor olur.